Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Car Parking oynuyoruz. Car Parking'de bir tane araba aldım. Onu modifiye ettim falan. Onları size göstereceğim. Car Parking seri kaçıncı bölüm ya? Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum ama yazmışımdır büyük ihtimalle. İndirelim. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Hep burada başlatıyorum. Neden burası bir hoşuma gidiyor? Araba bu arada çok güzel. Mükemmel. Hay. Şuraya koyalım da onu. Sinyalleri yanlış. Bir yerde size incelettireceğim. Orada çok güzel oldu. O yeri bir yerde çekmişimdir büyük ihtimalle. Çekmiştim, onu hatırlıyorum ama hangi bölüm onu hatırlamıyorum. Orada yeni gelen güncellemeyle güzel ses değişti. Allah! 360 döndük, sıkıntı yok. Şurada el freni çekeceğim. Uf, iyi döndü ama çarptık. Çarpmasaydık iyiydi. Hay, vitesler karıştı ya. Kaç zamandır video gelmiyor. Onun için özür dilerim. Hastayım. Sınavlarımız daha yeni bitti. Ondan dolayı özür dilerim. Ama bir dakika varmış. Şuraya ben çekeyim.
Ben size bir inceleyeyim. Tekerlekleri böyle seçtim. Mora boyadım. Mor mu tam bir şey, pembeye benziyor ama mor. Ön plakasını kararttım. Şöyle bad boy diye şeyler yaptım. Üstünde 8 yazan bomba falan koydum. Şöyle şunu koy, ateşli kuru kafa koydum. Monkey diye bir şey yazdım buraya. Arkasına 01 ADN 01 01 Adana 01 öyle <coughs> yazmaya çalıştım arkadaşlar. Bu tarafında da aynı. Arabayı böyle yaptım. Biraz gezelim. Hadi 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 hadi. Çok fazla mı sesi geliyor? Bu arada sesim iyidir, hastayım. Kısık geliyor olabilir. İyidir inşallah. Yorumlarda yazın iyi değilse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Uç uç uç, benzin bitiyor. İç kameradan niye oynamıyorsunuz dersiniz. İç kamera bozuk. Yeni gelen güncellemeyle arabanın iç kamerası da bozuldu bu arabanın. Belki sizde çalışıyordur ama bilmiyorum. Benim telefonumda olmuyor. Videoyu çok uzun tuttuğumda yüklemiyor telefonum, kaldırmıyor. Ondan dolayı çok uzun tutmuyorum artık videoyu. <coughs> Pitch Cup bir tane oyun vardı ya, Pitch Cup diye bir kapı tamir etmiştim. O oyunu açamıyorum arkadaşlar. O yüzden o oyunu artık yapamayacağım. Açabilirsem ilerleyen zamanlarda çekebilirim bak, emin değilim açabileceğime. Çünkü çok denedim.
Ben aslında onun için bir tane daha video çekmiştim. Ama video bozuldu, oyun da bozuldu. Çekemiyorum artık. Ve benzinliğe geldim. Ve bilgiler de vermek istedim size. Keşke şöyle bir animasyon olsa ya. İnip benzin şeyini alıp oraya kendimiz doldurması gibi çok güzel şeyler olabilirdi ama öyle bir şey yok. Keşke getirse, oyunun yapımcısına sesleniyorum. Eğer bir videoyu izliyorsan bunu yap. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yürü bakalım. Bu arada araba bayağı güzel oldu ha. Güzel çıktım ama oradan. Zıpla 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 zıpla. Hani şey yapıyorlar ya, air gibi şey. Böyle arabaları basıyorlar, tamam mı? Ondan sonra geliyorlar böyle. Air diyorlar ona. Süspansiyon inip kalkıyor ya araba. Ve arabaları basıyorlar. Ondan sonra geliyorlar böyle. Bakın şöyle yapıyorlar. Şu yaptıkları şu bak. Gördün mü? İniyor bak öyle. Anladınız mı? Öyle yapıyorlar. Siz de yapabilirsiniz. Ama gerçekten sahiden yapanlar da var. Şurada kutucuk varmış. Allah, geri viteste kalmış ya. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum. O yüzden özür dilerim sizden. Videoyu yorum yazın. Yani ne istiyorsanız onun serisini yaparım ben. Bak, arkası kalktı şimdi. İndi. Kalktı. İndi. İndi. Gördün mü? Öyle yapıyorlar.
Buradan çıkacaksın sen. Çok iyi yanlanıyor bu arada bu arabayla. Şuraya yanaştıralım şu arabayı. Videoyu da bitirelim. Şöyle yanaştıralım. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.